Merhaba sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Bu yepyeni hafta sana neler getirecek? Bakalım bu hafta hayatında neler neler olacak, hangi enerjiler dolaşacak, değişiklik var mı, etkileşimler neler, iş, aşk, kariyer, belki özel hayat, hepsine bakıyor olacağım. Uyarılması gereken durumlar varsa onları da sizlerle paylaşıyor olacağım tabii ki her zaman olduğu gibi. Ve kanala yeni gelenler hoş geldiniz sizler de. Lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Alver dengesini koruyan, beğenen, yorum yapan, paylaşım yapan herkese çok teşekkür ediyorum bu arada. Hayatınla ilgili merak ettiğin ne varsa profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir, seanslarla ilgili bilgi alabilirsin. Evet. Sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Bakalım şimdi bu hafta hayatına neler akıp gelecek senin? Neler yaşayacaksın? Bir de hangi alanda yaşayacaksın? Hayatın hangi alanında etkileşim alacaksın sen bu hafta? Neler önemli olacak senin için bir görelim bakalım. Evet. Çift kart. Oo, sevgili balıklar. Bol gezmeli bir seyahat haftası mı? Bu planlama içerisine gireceksiniz. Yılbaşı haftası için bir planlama içerisine girmek. Bazılarınız yepyeni bir yere gitmek, keşfetmek, yeni bir hayat başlangıcına yönelmek. Size bu hafta hayat yeni bir seçenek sunacak. Yeni başlangıç mı istiyorsun? Veriyor. Yeni eğitim mi istiyorsun? Veriyor. Hayatına yenilik mi katmak istiyorsun? Veriyor. Seyahate mi çıkmak istiyorsun? Veriyor. Taşınmak mı istiyorsun? Veriyor. Yepyeni bir yere taşınabilirsin. Bunun planları içerisine girebilirsin. Yok ya ben niye taşınacağım şimdi durduk yerde diyeceksin ama bak ben sana şimdiden söylemiş olayım. Taşınma eylemleri ve seyahatler gündeminde olacak senin için ocağın ilk haftasına kadar aslında bu haftadan başlayacak bu etki. Yepyeni bir başlangıç, yeni bir kapının açılışı, yeni eğitimin başlayışı, yeni yere taşınmak, yeni seyahatler, yeni bir yeri keşfetmek. Bir anlamda böyle aslına bakacak olursan yepyeni bir döngünün içerisine giriyorsun. Gelecek planları yapıyorsun. Dediğim gibi Ocak ve Şubat'ı da kapsayacak zaten bu planların bu hafta gerçekten önemli bir basamak olacak. Sanki aynası olacak Ocak ve Şubat'ın diyelim biz. Teknoloji açıdan kendini geliştirip yabancı kültürlerle ya da yabancı dille alakalı bir konunun gündemine oturması, yurt dışı planlarının aktif olması, hadi ben nereye gideceğim böyle bir imkan mı var dersen de ben de sana söylüyorum ki öyle bir imkan olacak.
Yurt dışında bir tanıdığın varsa onunla iletişim içerisinde olman, teknolojiden faydalanıp belki elektronik cihazını yenilemek, yeni bir telefon, tablet, bilgisayar içerisine girmek ya da bir şekilde yeni bir aplikasyondan güncel bir bilgi öğrenmek, böyle kendini geliştirmek, yıldızının parladığı, kariyerinde belki parlayışa geçeceksin, keşfedileceksin. Böyle bir sürecin içerisine de giriyorsun bu hafta açıkçası. Annesi sağ olanlar için anne ile iletişim içerisinde olacaksınız. Anne sevgi, kalp ilişkileri hayatınızda olurken annesi vefat edenlerin başı sağ olsun diyorum. Toprağı bol olsun. Anne, sevgi, kalp. Sağsa anneden maddi beklenti içerisinde olmak, anneden sevgi istemek, gösterilmeyen bir sevgi var orta yerde. Keşke annemle iletişimimiz iyi olsaydı, şimdi çok güzel konuşsaydık, bana akıl verseydi ya da gibi özlem, hasret duyguları olurken bir kısmınız için de cimri olacağınızı görüyorum sevgili balıklar. Hem sevgi cimrisi hem para cimrisi olacaksınız. Diyeceksiniz ki ya ben göstermek istemiyorum sevgimi, ilgimi artık. Bana gösterilsin diyeceksin. Biraz tutarlı davranışlar içerisinde olup kendini geri çekeceksin bazı konularda. Onu görüyorum. Ama yepyeni başlangıç çok güzel senin açından. Daha belki de yeni bir ben yaratacağım mı diyorsun sen? Hani yeni bir ben, soğuk bir ben, güçlü bir ben mi diyeceksin? Evet, bakalım sevgili balık. Yeni haftada başka neler var sana? Evet dedim sana, yıldızın parlayacak. Kendinle ilgili geliştirici bir sürece gireceksin. Kendini geliştirecek belki bir eğitim alacaksın. Aldığın bir eğitimden dolayı belki de parlak bir fikirle hayatına bunu aksettirip para kazanacaksın. Para kazanmanın yeni bir metodunu keşfedeceksin. Yükselişe geçeceksin. Özellikle tabii ki sevdiklerine de faydan dokunacak bu konuda ama yükselmek, yükseliş, parlamak, özellikle zihinsel açıdan aklına yeni fikirlerin gelmesi ve hayatına uygulaman durumu söz konusu olacak. Bolluk, bereket. Ben bolluğum, ben bereketim, ben zenginliğim, ben şansım, benimle olan zaten kazanır. Ben etrafıma her türlü bu pozitif enerjiyi de yayarım diyeceksin. Para geliyor sana, zenginleşeceksin. Bakın bunu geçen seneden beri söylüyorum ben balıklara ve halen bana diyorlar ki gelmedi gelmedi ama aslında geldi, siz bunun farkında değilsiniz. İşte özellikle bu 2025'e adım atılan süreç içerisinde hayatınıza bolluk, bereket ve zenginliğin aktığını siz görüyor olacaksınız. Sadece zaman işliyor. Lehine bırakın onu, işleyecek o sizin için. Yeni ve cesur girişimler içerisinde olacaksın. Çok kararlı ilerleyeceksin. Dikkatleri üzerine çekeceksin. Hamle yapacağın görünüyor. Parasal bir konuyla ilgili bir hamle. İşle, kariyerle ya da kendinle alakalı. Kendini hani parlatma ve cilalama dönemine doğru girebilirsin gibi görünüyor. Önemli bir karar alacaksın ve kendini güçlendireceksin. Akıllı bir adım atacaksın.
Hayatının bir sonraki 4 yıllık döneminin başlangıcı olacak. Kimi kariyer açısından, kimi eğitim açısından, kimi de hayatın ona sunacağı yeni imkanlarla birlikte bir yeni dönemece giriş yapacak. Ve sanki bir atama gibi, mesela diyelim ki öğretmenlerin ataması olabilir, bir makama gelebilir, 4 yılda deneyim kazanabilir. Ya da 4 yıldır bir yerdesindir, üniversite bitmiştir, kariyer başlangıcı yapabilirsin. Bazılarınız için de bir makama yerleşmek görünüyor. Yani bu makama hayat seni koyacak. Bir mevkiye yerleştirecek. Sen o mevkinin kıymetini bil, tutarlılığını koru. Biraz da cimri olacaksın gene de söyleyeyim. Ama yükselişe geçeceksin. Sanki bazılarınız için böyle bir rütbe almak, atanmak, kariyerde yükselmek ya da bir şekilde bazılarınız için bu evliysen de sevgiliysen de sayılmak, destek görmek ilişkileri var olacak. Peki aşk hayatında sevgili balıklar ne yaşayacaklar ona bir bakalım. Hayat size ne getirecek? Oo, birçok şey getirecek bu hafta. Oo, çok şey getirecek. Sizin aşk hayatınız bu hafta ne? <laughs> Böyle çok karışık bir hafta olacak herhalde. Evet, şimdi özellikle bazılarınız için diyecek ki hayatım ya, partnerler ve evliler için diyeyim ben. Bizim bir tatile ihtiyacımız var. Hadi biz bir tatile çıksak mı seninle acaba şöyle? Gençler tatile çıkabilirler. Emekliler de sanki hani böyle emekliliğe gelmiş de emekli olunca biz bir yere tatile gidelim hayatım. Duygu düşünceleri olacak. Evlilik, bekarlara evlilik var. Bekarlara evlilik duygu düşünceleri var balıklarda bu hafta. Özellikle çok böyle odaklı olacaksın hayatının aşkına. Hayatının aşkına odaklanmış olacaksın. Hem onu rahatlatmak, hem evlilik düşünmek, hem tatile çıkmak bir şekilde derken bazılarınız için de şöyle olacak hayat. Bizim aramızdaki uyum o kadar iyi ki biz bu beraberliği daha da güçlendirerek devam ettirelim evlilik teklifleri. Oo, balıklar coştunuz siz bu hafta. Kırmızı işaretlere dikkat ederek yalnız. İlişki içerisinde aldığınız sinyaller size bir uyarıdır. Şimdi ikili ilişkilerde, aşk hayatında evlilik teklifi alabilirsin. Bu evlilik teklifinde bu kişi sana uygun mu değil mi? Bu beraberlik devam ederken sana bazı işaretler ve sinyaller gelmiş. Bunları görmezsen gerisi senin sorumluluğunda. Evlilik içerisinde sinyaller gelmiş. İşte o işaretleri dikkate almalısın. Bir şekilde daha böyle evliliği kurtarıcı şekilde bir tatile çıkma olabilir ama bu özellikle bu kart, yani bu kırmızı işaretleri dikkate alınız, olur mu? Yani bazı durumlar var. Özellikle hayatınızda kırmızı bayraklı dönemler var. Bunları kaçırmayın. Uyarıları dikkate alın ki sonradan ayak sesleri oluyor zaten bu tarz durumlarda. Fakat balıklarda evlilik düşüncesi, evliliği kurtarma, tatile çıkma, ilişkiye odaklanma, işte o kırmızı işaretlerin olduğu bölgede Uyuşamadığınız, size ters gelen noktaları bulup çözmeye yönelirseniz daha iyi olur sizin açınızdan. Evet sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle evlenmeli, nikahlı, balayılı, işte bir şekilde emeklilik hayatına doğru devam edip de yeni bir yere yerleşmeli, ilişkiye odaklanmalı. Yeni sayfalar açılıyor, yeni başlangıç, bolluk, bereket, zenginlik, yıldızın parlaması, daha ne olsun? Yok yok bu hafta sizin için diyebilirim. İyi değerlendirin sevgili balıklar. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.